Eğer ki telefon alacaksınız kesinlikle bu telefonu alın. Xiaomi'nin en güçlü modellerinden birisi. Uygun fiyatı elimde. Fiyatını en son kısımda söyleyeceğim. Burada 144 Hz'lik AMOLED bir ekran var. Gerçekten kaliteli, parlak ve akıcı bir ekranı bizlere verebiliyor. Bunun yanında Dimensity 8300 Ultra işlemcisiyle birlikte 120 FPS oyunları oynayabilmenize imkan sağlıyor. Arayüzde donma kasma yapmadan 12 GB RAM, 256 GB depolama ile birlikte kullanabilirsiniz. 50 megapiksellik ana kamerası Leica'nın desteğiyle birlikte kendi fiyatına nazaran çok yüksek bir performans veriyor. OIS desteğiyle birlikte titreşimleri engellerken 4K'da 60 FPS çekimler yapabiliyorsunuz. Geniş açı kamerası ve 20x dijital zoom kamerası da yine gündüzleri güzel fotoğraflar çekebilirken burada bataryamız 5000 mAh olarak geliyor. 45 dakika içerisinde telefonumuz şarj olurken telefonumuzun fiyatı son zamanlar çok düştü. 24.000 TL'ye şu an güncel olarak alabileceğiniz en mantıklı cihazlardan bir tanesi Xiaomi 14T. Peki sizce bu telefon alınır mı? Yorumlar kısmına